Bana bir şey de böyle sordu bizim edebiyatçılardan biri. Sümer'de edebiyat var mı? Şaşırdım ben ama haklıydı. Hakikaten Sümerler'de edebiyat son derece ileriydi. Bunu kimse bilmiyor şimdi. Biz bunu çeşitli benim kitaplarda, hatta bir de Sümer Edebiyatı diye yazdım. Ne vardı Sümer Edebiyatı diye sorarsınız. Bir kere Sümerler her şeyi şiir tarzında yapmışlar, yazmışlar. Bu da şundan ileri geliyor herhalde. Yazı bilmeyen, ilk zamanlarda yazı bilmeyen insanlar bir şeyleri, olayları şiir şeklinde kendilerinden sonrakilere aktarmışlar. Çünkü şiir çabuk akılda kalabiliyor. Araplarda da böyle, Türklerde de böyle. Türklerde destanlar var birçok. Bu destanların hepsi akılda kalsın diye şiir halinde yazılmış. Sümerler de öyle yapmışlar. Ve onlar da biz bugün aşağı yukarı birçok konuları onlarda buluyoruz. Neler var? Mesela atasözleri yazmışlar. O muazzam bir atasözleri koleksiyonları var. Burada var pek çok örnek. Aslında atasözlerini tercüme etmek çok zor. Kısa cümleler olduğu için. Ona rağmen bilim adamları çok uğraşıyor ve bunları yapıyorlar. Hakikaten yaptılar ama düşünün, yüzlerce bir şeyden ancak bir 100-150 kadarı tercüme edilmiş vaziyette. Mesela bunlardan Bizim şeye çok yakın olan şeyler var, atasözleri var. Bunlar da malım var mı, derdim var. Mesela bu karşılık olarak gümüşü olan mutlu olabilir, arpası olan mutlu olabilir. Hiçbir şey olmayan rahat uyur diyor. Doğru. Hiçbir şeyin olmasa rahat uyuyorsun. Biz de mesela yağmurdan kaçarken doluya tutuldu deriz. O da yaban öküzünden kaçarken yaban ineği karşına dikildi diyor. Bir yerde de açık ağza sinek girer diyor. Bizde de var. Ayağını yere sıkı bas diyor. Onlar bizde de var. Bizde olan birçok şeyler var mesela. Bir yerde güzel bir şey var. Bey gibi yaparsan, yaşarsan köle gibi yaşarsın. Köle gibi yaparsan bey gibi yaşarsın. Bu ne demek? Hani vaktiyle bol harcarsan ondan sonra köleye dönersin. Ama vaktiyle biraz köle gibi yaşarsan, yani dikkatli yaşarsan sonunda zengin gibi yaşarsın. Bu çok güzel bir şey tabii. Şey de var. Silahı az olan devlet düşmanı kapısından kovamaz diyor. Daima düşman kapısındadır. Hakikaten çok şey. Bir de madem biliyorsun neden öğretmiyorsun? Bu benim en çok bana şey olan, rehber olan bir atasözüdür. Boş vakit geçirdin neye yaradı? Bilen insan öğretmesi, boş vakitte insanların geçirmemesi lazım. Baharatın hiçbiri kadın kadar güzel kokmaz diyor. Bakın Sümer erkeği ne kadar çok önem veriyor kadına. Bir de şöyle var. Öleceğiz, harcayalım. Öbür tarafta uzun yaşayacağız, biriktirelim. Yani bütün felsefe var burada. İktisadi felsefe. Çok güzel şeyler var, evet. Sümer atasözlerinde. Şiirlerin özelliği tam kafiye yok. Yani böyle kafiye. Şimdi Araplarda bir başlar kafiye, uyak diyoruz değil mi? Uyak. Bütün satırlar uyak halindedir. Bizde öyle değil, çeşitli şeylerimiz var. Bu Sümerler'de uyağa dikkat etmiyorlar ama devamlı tekrarlar var. Yani şiir oldu, oradan anlaşılıyor. Şeyler, satırlar.
Tekrarlıyor, aynı satır tekrar yapıyor. Bu şiir tarzının olduğunu veriyor. Mesela ninniler var. Ninni. Şurada bir ninni. Bu da bir kraliçenin hasta çocuğunu uyutmak için söylediği bir ninni. Neşe dolu şarkımla kuvvetli olarak büyüsün o. Neşe dolu şarkımla kocaman olsun o. Ha başında ninni ninni diyor. Ama bu ninni ninni yerine uaye uaye diye böyle bir şey var. Çok ilginç. Türk, yani Türk ninnilerinde de başında böyle manası olmayan ses olduğunu buldum. Bu da Sümer ninnisine paralel olduğunu gördüm. Burada şöyle neşe dolu anne söylüyor. Şarkımla kuvvetli olarak büyüsün çocuk. Neşe dolu şarkımla kocaman olsun o. İrina ağacı gibi kökünden kuvvetli büyüsün o. Şakir bilgisi bitkisi gibi tacından geniş büyüsün o. Uyku, o senin üzerine elini açacak. Orada yatan seni koruyacak. Uykuya söylüyor. Oğlum, uyku seni yeniyor. Uyku üstüne çökmek üzere. Gel uyku, gel uyku, oğluma gel. Oğluma çabuk gel uyku. Onun yorgun gözlerini uyut. Ne güzel değil mi bu? Bir de şey var bu şeylerde. Neydi onun ismi? Sümer edebiyatında bir oğlun annesine yazdığı bir şiir var. Bu şiir bizim müzede bulundu ve 53 satır, çok güzel. Bunlar tabii hepsini okumamız imkan yok. Ben edebiyat şeyinde verdim bunu. Mesela orada annesi ne diyor? Annem müşfik, nazik, hayat doludur. Bir aşk, zevke doymayan, seven bir kalptir o diyor. Annem ufukta parlayan bir ışık, öğle zamanı bile ışıldayan bir sabah yıldızı. Turfanda yetişen bir üründür o. Anneye gör ne kadar güzel.
Şairler altlarına imza koymamışlar. Yalnız 3 şair adı biliyoruz. Bir annesine şiir yazanın adını, bir tane daha biliyoruz ve bir de kadın şair var. Kadın şair çok önemli. Bir kralın kızı, Sargon'un kızı. O hem bir mabedin en yüksek seviyesindeki rahibe ve mabedi idare ediyor. Aynı zamanda da çok güzel şiirler yazmış. Öyle şiirler yazmış. Onun şiirleri çeşitli şeylere, şehirlere dağılmış kopyaları. O kadar önemli bir şair. O yüzden kadın şair de var yani. Şimdi bir kere şeyler, müzik aletleri kral mezarlarında bulundu. Lir bulundu, arp bulundu. Ondan sonra flüt var, iki flüt çalını kocaman şeylerde var, resimlerde var, kabartmalarda. İki kişinin çaldığı davullar var, tef var, darbuka gibi şeyler var. Yani metinlerden anlaşıldığına göre 20-25 çeşit müzik aleti var ama bunların ne olduğu bilinmiyor. Şimdi Sümerler'de nota olduğu da tespit edildi. Nota olduğu tespit edildi. Aynı o şey nota işaretleri ve çizgilerin olduğu tespit edildi. Yani hem nota Sümerlerden başladığı anlaşıldı. Meydanlarda, oralarda müzik yapıldığı ve dans edildiği şehir meydanında onu yazıyorlar. O çok önemli. Yani şehir meydanında bir nevi konser oluyor, görünüyor. Mabetlerde tanrıları eğlendirme istiyorlar. Sümerlerin dinine göre tanrılar çabucak kızıyor ve insanlara kötülük yapıyor. Ya düşmanları gönderiyor yahut da başka bir felaket veriyor. İşte bu felaketi vermesin diye onları eğlendirelim diyor. Müzik, dansla mabetlerde tanrıları eğlendiriyorlar. Yani müzik ve dans daha çok mabetlerde oluyor.
Sümerler'de taş olmamasına rağmen taş oymacılığının olması son derece önemli bulunuyor. Ve demek ki gelmeden önce bulundukları yerde taşlar vardı, oradan alışıktılar deniyor. Şimdi mesela onların mühürleri var. Şöyle silindir mühür diyoruz, parmak kadar aynı taştan yapılıyor, madenden. Onun üzerine oyarak bazı hatta hikaye yapıyorlar. Tanrı koyuyor bir işte Tanrı'ya gelen bir adam oluyor, bir şey hayvan mücadelesi sahnesi oluyor ki bunları yapmak çok zor. Heykeller de öyle, canlı oluyor heykeller, yüzleri çok ifadeli oluyor. O bakımdan Sümer heykelleri çok önemli. Ondan başka madencilik var. Bilhassa bu şurada olan da öyle. Bu çok önemli mezar, kral mezarlarında buldu bunlar. Bulundu. Lapislazuli zemin üzerine bu kakma yapılmış vaziyette bu şeyler. Son derece önemli. Yani şey işçiliği var, altın işçiliği var, bakır işçiliği var. Bunların çeşitli şekilde mücevher yapılıyor. Kapkacak yapmışlar bunlardan. Yani her türlü sanatı görüyoruz Sümer'de.